Selam gençler, İki Matematikçi kanalındasınız. Şimdi beraber soru çözüm videomuzda devam ediyoruz. Şu soruda kalmıştık. Bir de testimiz var. O testteki soruları beraber çözelim. Ne yapmış burada? Bize bir birim çember vermiş. Bakın, birim çember üzerinde düzenlenmiş bir soru vermiş. Diyor ki AB AC'ye dik, A noktasının koordinatlarını vermiş. Alfa açısının tanjantını istiyor. Şimdi ben A noktasının B'sini bilmiyorum, yani ordinatını bilmiyorum. Bunun ordinatını bulmak için de birim çemberin yarıçapının 1 olmasından faydalanacağım. Bakın tam şu A noktasına şuradan bir yarıçap çiziyorum. Bir birim olan. Bu A noktasının Y'deki karşılığı B, X'teki karşılığı da 3 bölü 5'miş. Şimdi lütfen dikkat edin, rengimizi değiştirelim. Şurada bir dik üçgen oluşuyor. Biz bu işlemleri birim çemberde yapmıştık. Ne yapıyorduk? Nasıl diyorduk? Dik kenarların, yani şuradan şuraya kadar B birim, buradan buraya kadar 3 bölü 5 birimin kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşit oluyordu. Buradan B kareyi yalnız bırakırsak 1 eksi 9 bölü 25'e dönüşecek. O da B kare dediğimiz 16 bölü 25 olacak. Şimdi karesi 16 bölü 25 olan sayılardan biri 4 bölü 5'tir. Diğeri eksi 4 bölü 5'tir. B negatif tarafta olduğu için eksi 4 bölü 5 olarak kabul edeceğiz. Devam edelim. Şimdi bakın şu dikkatimi çekiyor. Şurada bir üçgen oluşturdum. Bakın şu turuncuyla çizdiğim üçgen. Bu üçgenin şu kenarı 3 bölü 5 kadar. Bu kenarı da 1 artı 4 bölü 5 kadar. Çünkü birim çember olduğu için şuraya kadar 1, buraya kadar da 4 bölü 5 birim. Yani 1 artı 4 bölü 5 gelecek. Tanjant alfa dediğimiz alfa açısının karşısında 3 bölü 5, komşusunda da 1 artı 4 bölü 5 var. O halde yukarısı 3 bölü 5, aşağısı 9 bölü 5. Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir çarpılır. 3 bölü 9'dan alfanın tanjantı 1 bölü 3 olarak bulunur. Güzel bir soru. Anlamadığınız bir nokta olursa lütfen sorun. Hem birim çemberde B'yi bulmak için işlem yaptık, hem de tanjant alfayı bulmak için işlem yaptık. Geliyoruz kazanım testlerine. Kazanım testinin ilk sorusunda da bize bir üçgen vermiş. Alfa beta açıları vermiş. AB'nin 3, BD'nin de 4 olduğunu söylemiş. Bakın şuradaki dik üçgen 3, 4, 5 üçgeni olduğu için şuranın 5, ikizkenarlıktan buranın da 5 olduğunu biliyorum. Bir de yine ikizkenarlıktan şu açı alfa ise bu açının da alfa olacağını buluyorum. Artık tanjant alfayı bulabilirim. Alfanın karşısı 3, komşusu 9. Yani burası 1 bölü 3 olarak geldi. Kotanjant beta'ya bakalım. Beta'nın komşusu 3, karşısı 4 geldi. Yani ben 1 bölü 3 ve 3 bölü 4'ü topluyorum. Şurası 4, şurası da 3 ile genişlesin. 4 artı 9 bölü 12'den cevabımız 13 bölü 12 olarak gelecek. Gayet rahat, güzel bir soruydu. Geldik sıradakine. Şimdi gençler şurada hemen 30 60 90 üçgenini görüyorum. Orası 30 ise burası 60. 30'un karşısı 2 ise 60'ın karşısı kök 3 katı. 90'ın karşısı da 2 katı gelecek. Yine bakın eşitlikten şu kenarda 2 kök 3 olarak bulunacak. Artık alfa açısının tanjantını bulmamı istemiş. Alfa açısının karşısında 2, komşusunda da 4 kök 3 var. Şu 2 ile 4'ü sadeleştirirsek 1 bölü 2 kök 3 olarak bulabiliriz. Şıklarda 1 bölü 2 kök 3 olarak bırakmış. Ama bırakmasaydı ben bunu kök 3 ile çarpıp kök 3 bölü 6 olarak da şıklarda arayabilirdim. Bu artık şıkta mesela 1 bölü 2 kök 3'ü bulamadıysanız ben bunu nasıl düzenlerim diye düşünüp yeni durumu şıklarda arayabilirsiniz. Gelelim üçüncü sorumuza. İçler dışlar çarpımı yapıyorum bakın. 3 tane sinüs x, 9 tane kosinüs x oldu. Karşı tarafta da kosinüs x eksi 3 tane sinüs x geldi. Sinüsleri kosinüsleri bir tarafa toplayalım. Sinüsleri bir araya atarsam 6 sin x, kosinüsleri bir araya atarsam 10 kosinüs x gelir. 2'nin katı 2'nin katı 2 ile sadeleştirebilirim. 3 sin x 5 cos x gelir. Her tarafı kosinüse bölsem 3 tane sin x bölü cos x eşittir 5 olur. Şu 3'ü de karşıya gönderirsem sin x bölü cos x dediğim 5 bölü 3 olur. Şimdi sin bölü cos neydi? Tanjanttı. Soru benden ne istiyor? Tanjantı. Bu kadar. Gayet rahat. İçler dışlar çarpımı yapıp çözüme ulaştık. Anlamadığınız bir yer olursa lütfen yorumlarda yazın. Şimdi dördüncü sorumuza geçelim. Ne demiş? AB 8. Burası 8, burası da 8. DE AB'ye paralel. O zaman şuradaki Z kuralından buraya alfayı taşıyabilirim. Bakın 90 derece var, 90 derece var. Şuraya beta desem o zaman alfa artı beta 90 olacağından şurası da beta olur. Ve dikkat edin rengimizi değiştirelim.
Şurada bir üçgenimiz var artık. Alfa, beta ve 90 üçgeni. Şu üçgende işlem yapabilirsem rahat edeceğim. EC'yi 7 olarak vermiş. ABCD'nin bir kare olduğunu bildiğim için buranın da 8 olduğunu biliyorum. Artık işim kolay. Fakat şunu hatırlamalıyım. Geçen dersimizde sin kare alfa ile kos kare alfanın toplamının 1 olduğunu görmüştük. Peki ben şu sin kare alfayı karşıya göndersem kos kare alfa dediğimiz aslında neye eşit? 1 eksi sin kare alfaya. O halde ben şurada karekök içinde kos kare alfa yazıyorum. Kos kare alfanın karekökü de nedir? Kosinüs alfadır. Yani ben aslında kosinüs alfayı istiyorum. Bakın alfa açısı şurada. Komşusu 7 8'den 15. Hipotenüs yani şurayı bulmam lazım ki orası için de işleme ihtiyacım yok. 8, 15, 17 üçgeninden 17 olarak gelir ve cevabımız 15 bölü 17 olarak bulunur. Gayet güzel bir soru. Anlamadığınız, kaçırdığınız bir yer varsa yorumlarda yazın. Mutlaka anlatmaya çalışırız. Geliyoruz sıradaki sorumuza. Tanjant x'in m'ye eşit olduğunu söylemiş. Buna göre sin x çarpı cos x'in m türünden eşit. Şimdi ben bir üçgen çiziyorum. Ve bu üçgenin, bu dik üçgenin bir açısına x diyorum. X'in tanjantı yani karşı bölü komşusunun m bölü 1 olması için karşısına m, komşusuna 1 yazıyorum. Dik üçgende Pisagor bağıntısından dolayı dik kenarların kareleri toplamının karekökü hipotenüsü verdi. Artık sinüs x'i rahatlıkla bulabiliriz. Sinüs x karşı bölü hipotenüs, kosinüs x de komşu bölü hipotenüs. Bu ikisinin çarpımı m ile 1'in çarpımı m, kök içinde 1 artı m karelerin çarpımı da yani 1 artı m karenin karekökünün karesi de 1 artı m kare gelir. Pardon, yukarısı m, aşağısı m kare artı 1. Yani cevabımız ne olacak? Adana. Geldik sıradaki sorumuza. Demiş ki aşağıda 18 eş kareye ayrılmış ABCD dikdörtgeninde alfa ve beta açıları gösterilmiş. Kotanjant alfa ile kosinüs kare beta'yı istiyor. Açı taşıyacağız. Daha önceki derste yapmıştık böyle sorular. Açımızı taşıyacağız. Daha sonra çözüme ulaşmaya çalışacağız. Şimdi ben şu açıya beta açısı, beta demeyeyim. Çünkü soru bana alfa beta vermiş. Ben bu açıya teta açısı diyeyim.
Dikkat edin, şurada küçücük bir 90 dik üçgeni var. Alfa artı teta'nın o zaman 90 derece olduğunu biliyorum. Z kuralından bu teta'yı şuraya taşıyabilirim. Z kuralından bu teta'yı buraya taşırsam aynı zamanda bakın yine Z kuralından bu teta'yı buraya taşıyabilirim. Şurada bir dik üçgen oluşuyor. Dikkat edin. Bir açısı teta ise diğer açısı da ne oluyor? Alfa oluyor. Hiç teta'yı taşımasaydım da aslında şuradaki diklikten dolayı burası teta ise burası alfadır diyebilirmişim. O an onu göremedim. Peki devam edelim. Kotanjant alfayı istiyoruz. Yani alfanın komşusu bölü karşısı. Geliyoruz kos kare beta'yı bulacağız. Şimdi renk değiştirelim ve kos kare beta'yı bulmaya çalışalım. Yine beta'yı taşıyacağız gençler. Beta'yı da taşımak istersek bakın şuradaki z kuralından beta'yı buraya taşıyabiliriz. Dikkat edin, şurada bir dik üçgenimiz oluştu. Beta'nın komşusu. Beta'nın komşusu şurası 2 birim. Karşısı burası 3 birim. O halde şu hipotenüsü 3'ün karesi 9 ile 2'nin karesi 4'ün toplamından 13 gelir. Karekökünden hipotenüsü de kök 13 gelir. Yani kosinüs beta dediğimiz şey 2 bölü kök 13 olur. Komşu bölü hipotenüsten. Peki karesini almamızı istemiş. Yani 4 bölü 13'tür. Gerisi artık payda eşitleyip işlem yapmak. Şurası 39 bölü 52, burası da 16 bölü 52. Toplamları da 55 bölü 52 olarak gelir. Evet gençler, gelelim sıradaki sorumuza. 7. soruyla devam ediyoruz. ABCD bir dikdörtgen demiş. DC DE'ye eşitmiş. Yani şu kenarla şu kenar birbirine eşit olacak. 5 tane AB 13 tane BC'ye eşit. O halde ben BC'ye 5K, AB'ye de 13K diyebilirim. AB'nin 13K olması demek DC'nin ve DE'nin de 13K olması demektir. BC'nin 5K olması demek de AD'nin 5K olması demektir. Şurada bakın Z kuralından alfa açısını buraya taşıyabilirim. Bir de şu üçgende 5, 12, 13 özel üçgeni görüyorum. Haliyle burası 5, burası 13 ise buraya da 12 kalıyor. Artık alfa açısının kotanjantını yani komşu bölü karşısını rahatlıkla hesaplayabilirim. Geldim 8. soruya. Burada 30, 60 ve 45 derecenin sinüs, tanjant, kosinüs ve kotanjant gibi değerlerini bulacağız. Eğer hala kafamızda işte sinüs 31 bölü 2'dir, tanjant 45 1'dir, kosinüs 61 bölü 2'dir diye rahatlıkla bunları söyleyemiyorsak ne yapıyorduk? Hemen Üçgen çiziyorduk. Bu üçgeni kafamızda oturtana kadar çizecektik gençler. Ne zaman ki artık soru bana kosinüs 30'u ya da tanjant 30'u sorduğunda hiç teklemeden cevap verebilene kadar bu üçgenleri çizmemiz gerekiyordu. Ne zaman ki artık bunları kafamızda oturtuyoruz, o zaman çizmeyi bırakıp artık pratiğe dönebiliyoruz. 30'un karşısı 1, 60'ın karşısı kök 3, hipotenüs de 2 katıydı. İkizkenarlar 1 1 iken hipotenüs kök 2 katıydı. 45 45 90 içinde. Artık sinüs 30'u üçgenime bakıp karşı bölü hipotenüs. Tanjant 45'imi yine üçgenime bakıp karşı bölü komşu. Kotanjant 45'imi yine üçgenime bakıp komşu bölü karşı ve kosinüs 60'ımı yine üçgenime bakıp komşu bölü hipotenüsten rahatlıkla hesaplayabilirim. 4 ile 1 bölü 2'den 2. 3 ile 1'in çarpımından 3, 5 ile 1'in çarpımından 5, 4 ile 1 bölü 2'nin çarpımından da 2 gelecek ve cevabımız eksi 1 bölü 3 olarak bulunacak. Geliyoruz sıradaki sorumuza. AB'nin AC'ye eşit olduğunu vermiş. Bakın şurayı. O zaman ben şuradan bir yükseklik indirsem, ikizkenar üçgende indirilen yükseklik aynı zamanda kenar ortay oluyordu. Yani bu 14 birimlik kenarı 7 7 bölüyordu. Ve gençler yine şöyle ilerleyelim. Bize AC'nin ve AB'nin eşit ve 25 olduğunu söylemiş. Şuradaki özel üçgenimi görüyorum. 7, 24, 25. Dolayısıyla bu yüksekliğimi de 25 olarak, 24 olarak buluyorum. Alfa açısının tanjantı yani karşısı 24, komşusu 5 oldu. 5 katını alırsam 5'ler sadeleşecek. 24'ün bir fazlası 25, karekökü de 5 olarak gelecek. Gayet güzel. 7, 24, 25 özel üçgenini yakalayınca bir de üçgende, ikizkenar üçgende indirilen dikliğin hem kenarortay hem açıortay olduğunu görünce rahatlıkla çözülen bir soru. Geldik bu soruya. Bakalım ne demiş? DK3, KC 12 demiş. Diklikleri vermiş. Bizden ne istiyor? Alfa açısının sinüsünü. Tamam, bir kere şurası 15. Bunu yerleştirebiliriz. Sonrasında şöyle ilerleyebiliriz. Şuradan bir yükseklik indiririz bakın. Buradan indirdiğimiz yükseklik burayı 3, burayı 12 böler. Çünkü şurası şurayla, burası da burayla eşitlenir. Peki dikten dik indirdiğimiz için burada öklit vardır. Yani 3 ile 12'nin çarpımı olan 36'nın karekökü bu yüksekliğimi verir. Şimdi alfa açısını taşımam gerekecek. Alfa açısını da şöyle taşırım. Buraya beta versem alfa artı beta 90'dır. Haliyle burası beta iken burası da alfa olmalıdır ki yine alfa artı beta'dan 90'ı sağlayayım. Alfa açısının sinüsünü bulacağım. Yani karşı bölü hipotenüsü. O yüzden hipotenüsü bulmam lazım. Öncelikle ne yapıyoruz hipotenüsü bulmak için? 6'nın karesiyle 12'nin karesinin karekökünü, yani 180'in karekökünü alacağız. 180'in karekökünü de 180'i asal çarpanlara ayırarak yapabilirsiniz. 9 çarpı 2 ve 5 çarpı 2, 18 çarpı 10 diye düşündüm. Şu 9 3 olarak, şu 4 de 2 olarak çıkar. 5 içeride kalır. Yani 6 kök 5 olur. O zaman alfa açısının sinüsü karşı bölü hipotenüs. 6'lar sadeleşirse 1 bölü kök 5 olur. Şıklarda 1 bölü kök 5 göremiyorum. O zaman eşleniğiyle genişletiyorum ve kök 5 bölü 5 olarak cevabım geliyor. Gayet güzel bir soru. Yine üçgen özelliklerinden faydalanarak alfa açısının sinüsüne ulaştık. Gelelim sıradaki sorumuza. İçler dışlar çarpımı yaparak başlayalım. 3 tane sinüs x eksi kosinüs x, 2 tane sinüs x artı 2 tane kosinüs x. Sinüsler bir tarafa, kosinüsler bir tarafa yaparsak sinüs x eşittir 3 kosinüs x gelecek. Her tarafı kosinüse böleceğim çünkü sinüs bölü kosinüsten tanjantı bulurum. Kotanjant isteseydi de her tarafı sinüse bölerdim ki kosinüs bölü sinüs gelsin. Bakın her tarafı kosinüse bölünce sinüs bölü kosinüs yani tanjant 3 geldi. Geliyoruz artık son sorumuza. Bu videoyu da böylece bitirmiş oluyoruz. Yeni bir konuyla ve yeni bir videoyla trigonometriye devam edeceğiz. Şurada bir 90 derecelik açımız var. Yine aynı şekilde buralarda da var. DE, HE ve CE eşitmiş. O zaman şuralar A kadar olsun. Şu dikkatimi çekiyor. A, 2A. Yani dikkat edin. Aslında burada bir 30-60-90 üçgeni var. 30'un karşısı A iken 90'ın karşısı 2 katı olduğuna göre 60'ın karşısı da ne olacak? Kök 3 katı olacak. Yani DC kenarının ne olduğunu biliyorum. A kök 3 ya da kök 3A olduğunu biliyorum. Sonra gençler rengimizi değiştirelim ve şöyle ilerleyelim. Mesela ben şuradan bir köşegen daha çizsem bu dikdörtgenim için. Elde ettiğim bu yeni üçgende bu kenarım ve bu kenarım, yani DB kenarımla BE kenarım ikizkenar olacak. Neden? Çünkü indirdiğim yükseklik burayı kenar olarak bölmüş. İndirdiğimiz yüksekliğin kenar ortay ve açıortay olabilmesi için üçgenimizin ne olması gerekiyordu? İkizkenar üçgen olması gerekiyordu. Yine şu dikkatimi çekiyor, şu kuralı hatırlıyorum. Bir dikdörtgenin köşegenlerinin şuraları hep birbirine ne olurdu? Eşit olurdu. O zaman dikkat edin, şu üçgen bir ikizkenar üçgen.
Aynı şekilde şurada oluşturduğum üçgenler de birer ikizkenar üçgen olarak ilerleyecek. Peki şu benim çizdiğim ikizkenar üçgenin bu açısı 60 ise bu açısının 60 olması için burası 30 olmalı. Orası 30 iken otomatik olarak bakın renk değiştiriyorum. Şuranın da 30 olması gerekiyor. Ve lütfen dikkat edin, Z kuralından benim alfa açımda kaç geliyor? 30 geliyor. Yani ben aslında sinüs alfayı isterken sinüs 30'u istiyorum. Sinüs 30'u da az önce zaten görmüştük. 1 bölü 2 olarak. Evet gençler, bu testimizi de bitirdik. Trigonometrinin dik üçgende trigonometrik oranlar kısmı ile ilgili soru çözümü yapmış olduk. Bir sonraki dersimizde yeni konumuzda devam edeceğiz. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.